Bodrum Akyarlar. Akyarları Turgut Reis'e bağlayan cadde, ana cadde Atatürk Caddesi. Akyarları Gürece'ye bağlayan Gürece yolu da var, Aspat'ın önünden geçen. Özellikle Halil Saygı Sokak'tan itibaren Otel Armonya'nın önü bilhassa, devamı Fener, Fener'den Turgut Reis'e kadar rezalet yollar. Asfalt atılmış, tekrar çalışma yapılmış, ardından yama atılmış, silindir geçirilmemiş. Ezbere kürekle asfaltı koyup gitmişler. Langır lungur, kasis gibi yamalar. Bizler buraları ne kadar çekmek zorundayız? Biz yazlıkçılar ve buranın yerlileri. Araba B M W beş serisi, yedi serisi. Konfor odaklı olmasına rağmen buralarda langır lungur. Her yaz bitiminde üç yüz beş yüz bin lira bakım masrafları. Bu belediye adam gibi hizmet veremiyorsa lütfen çeksin gitsin. Yapabilene bıraksın. Yapacaksa da yapsın. Çantada keklik görmesin buraları.